Sen ne dediğinin farkında mısın?
Farkındayım Bade, biliyorum. Ani oldu biraz. Ama çok yoruldum. Çok yoruldum artık. Etrafımdaki herkesi mutsuz etmekten çok yoruldum Bade. Baksana annemin haline. Ya bu yaşadıklarında benim payım çok büyük.
Tamam. Anneni babanı mutlu ettik. Hadi benim babamı da mutlu ettik diyelim. Ama başkaları mutlu olsun diye evlenilmez ki Yusuf.
Biliyorum, doğru söylüyorsun. Ben de bunu istemiyorum zaten. Bade, biz seninle iyi anlaşıyoruz. Konuşmamıza bile gerek kalmıyor. Sen beni anlıyorsun Bade.
Çünkü biz seninle çok iyi iki arkadaşız Yusuf. Ama evlilik için bunlar yetmez. Evleneceğin insanı sevmen, aşık olman gerekmez mi? Yani Havva'yı sevdiğin gibi.
Belki de gerekmiyordur. Hayatını geçireceğin insana güvenmen yeterlidir belki de. Güvenmek, saygı duymak. Bade, benim sana duyduğum böyle bir şey. Bu yüzden seninle olmak istiyorum ben. Sen de istersen tabii. Kızdın mı bana?
Yo.
Ne düşünüyorsun peki? Yani bu söylediklerim hakkında. Bade, ben bunu sadece yaşadığım şeylerden kurtulayım diye istemiyorum. İkimize de iyi gelecek. Bak seni mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yaparım. Her şeyi. İnan bana.
Yusuf, sen inanıyor musun buna? Sen başkasına aşıkken nasıl olacak bu iş?
Bade, ikimiz de istersek olur.
Yeni bir hayata başlayabiliriz. Sadece aşık olmak yeterli değilmiş. Ben bunu yaşadım, gördüm. Kendi gözlerimle gördüm. Bak bu dediklerim senin doğrularına ters gelebilir. Anlarım. Benim de bir sürü doğrum vardı. Bir sürü. Kimseyi dinlemedim. Hep istediğim yolda yürüdüm. Annem babamı bile dinlemedim. Ama yanılmışım, en sonunda anladım işte. Onlar benim hep iyiliğimi istemişler. En doğru olanı istemişler. Sen de benim için en doğru olansın. Buna inanıyorum, buna inanmak istiyorum.
Ben seni çok iyi anlıyorum. Hissettiklerini, endişelerini çok iyi anlıyorum. Ben başkasına aşık bir adamla nasıl yeni bir hayat kuracağım onu bilmiyorum Yusuf.
Bade. Hayırdır? Sıkıntılı gibisin, bir yaramazlık yok değil mi?
Yo.
Yusuf'la konuşuyordunuz biraz önce.
Hamiyet teyzenin durumuna çok üzgün. Biraz dertleştik öyle.
Bunun da durumu zor tabii. Bir tarafta yengem, bir tarafta Havva.
Kahve alalım mı?
Bize iki tane kahve.
Üç olsun.
Buyurun.
Sağ ol.
İyi değil mi annem?
Çok şükür kızım, çok şükür.
Buyurun.
Yusuf. Oğlum. Sen, sen hangi,
Sakin olun Hamiyet Hanım.
hangi cesarete geliyorsun buraya?
Geçmiş olsun.
Ölüp ölmediğimi görmeye mi geldin?
Ne olur sakin olun Hamiyet Hanım. Siz de dışarı çıkın lütfen.
Defol buradan. Defol buradan. Ay. Oğlumla arama girmeye kalktın yetmedi. Şimdi ecelim olacaksın. Defol buradan. Ay.
Hanımefendi lütfen dışarı çıkar mısınız?
Allah'ım. Allah'ım kurtuluş yok mu bu kızdan? Oh.
Ne işin var senin burada?
Seni görmeye geldim.
Neyimi merak ettin? Ne hale geldim mi?
Dayanamadım işte Yusuf. Yanında olmak istedim. Yapma ne olur, bitsin bu acı artık. İzin ver yanında kalayım.
Zor bir ameliyat geçirdiniz. Dikkatli olmanız lazım.
Sen beni düşünüyorsan kov şu, kov şu kızı buradan. Kov, kov, kov.
Yeter artık. Sayende ne hale geldiğimiz belli. Yeter artık, çık git hayatımdan, çık git.
Ne oluyor burada oğlum? Sen ne arıyorsun burada kızım? Bilmiyor musun her şey senin yüzünden oldu. Çık artık hayatımızdan. Bırak artık bu işi, bırak. Kendine de Yusuf'a da biraz rahat ver. Hadi git şimdi.
Havva git istersen.
Bu kızı kapıdan kovsak bacadan giriyor. Şimdi de hastalığımı bahane etmiş. Kalkmış buralara kadar gelmiş. Yüzsüz.
Ben gerekeni söyledim anne. Sen üzme artık kendini.
Yavrum, sen üzülmezsen ben de üzülmem.
Tamam anne, tamam.
Madem tamam, benim dediklerimi düşündün mü? Ha? Hak verdin mi bana?
Ben Bade'ye evlenme teklif ettim anne.
Ah! Ay! Ay çok se... Ay çok sevindim. Çok sevindim.
Yavaş yavaş. Hı? Dikkat. Birer birer. Evet. Evet. Hı? Çok güzel. Hava da pek güzel ha? Parka gider, biraz oturur, etrafa bakarız. Hı hı.
Nereye Ayşe abla?
Aa, şöyle yürüyelim biraz demiştik.
Şimdi olmaz. Toplanmamız lazım.
O neden kızım?
İstanbul'a gidiyoruz.
Aa, hemen mi?
Bir tanem. En doğrusunu yaptın. İnan bana. O kadar çok mutlu olacaksınız ki. Kendine zaman ver. İnan bana. Yusuf'um kabul etmedi mi yoksa?
Kız da haklı anne. Yaşadığım onca şeye şahit oldu. Aklında sorular var tabii. Biraz zaman geçsin. İkna olacak.
Bade'ye yakışan bu. Öyle hemen patadanak evlenme teklifi kabul edilir mi? Kız düşünecek tabii. Sana böyle deli gibi tutkun olsa bile düşünecek. Asma o güzel suratını. Bir tanem. Şu çekmeceyi açar mısın? Bak orada bir kutu var.
Bu mu?
Evet. Aç onu yavrum. Tanıyor musun bu yüzüğü? Hatırladın mı?
Hatırladım anne.
Nikahımda babaannen takmıştı. Ona da kayınvalidesi takmış. Ne kadar önemli hissetmiştim kendimi o zaman.
Sen zaten önemlisin anne.
Yusuf'um. Bak, biz babanla evlendiğimiz zaman onu hiç tanımıyordum biliyor musun? Ama benim kocam oldu. Hayat arkadaşım oldu. Zaman zaman birbirimize kırıldık. Kızdık. Birbirimizi tanımaya çalıştık. Ama her şeyin üstesinden geldik bir tane. Bak hepiniz kaç yaşına geldiniz. Neden? Çünkü aramızda aşktan daha önemli bir şey vardı yavrum. Güven, saygı. Onlar beraberinde de sevgiyi, aşkı getirdi çocuğum.
Eğer, eğer sen de Bade'ye ondan bunları beklediğini hissettirirsen, inan çok mutlu olursun. Bak, demin dedim, artık bazı şeylerin gerçek sahiplerine gitmesi lazım. Bunu Bade'nin parmağına tak çocuğum. İnan bana çok layık bir kız o.
İyi günler. Bu gece Nevşehir'den İstanbul'a uçağınız var mı? Tamam. Üç kişilik yer ayırır mısınız? Rezervasyonlar Bade Palalı adına olursa sevinirim. Tamam. Ben yarım saat içinde ofise uğrayıp biletleri alacağım. Teşekkür ederim.
Amcaoğlu. Bade'yi gördün mü?
Sen daha iyi bilirsin amcaoğlu. Yanına geliyordu.
Yanıma mı geliyordu?
Dün akşam konuşacaktık ya. Hani bir yere gidelim içelim demiştim. Sana anlatacaklarım var.
Unuttum ben amcaoğlu. Durumu biliyorsun işte.
Hadi şimdi gidelim. Hem yengemin durumu da iyi. Yanında da kalan var nasıl olsa.
Ya amcaoğlu benim acil bir işim var. Daha sonra konuşalım, kusura bakma.
Sen Rüzgar'ı merak ediyorsun ama... Rüzgar iyi maşallah. Keyfi yerinde. Pınar hiçbir şeyini eksik etmiyor. Merak etme. Hanımım sen ne zaman istersen üstünü değiştirebiliriz, tamam mı?
Sağ ol Sultan.
Yüreğimizi ağzımıza getirdin akşam. Ama çok şükür yüzün gülüyor şimdi. Akşamki halimizi bir görecektin. O Yusuf Bey'im deli danalar gibi. O nasıl kahretmek? Seninle beraber öldü öldü dirildi vallahi.
Neyse. Her şey geldi geçti artık. Şimdi ileriye bakalım. Ha? Oh. Çok güzel şeyler olacak inşallah. Çok güzel şeyler olacak.
E sen öyle diyorsan bir bildiğin vardır hanımım.
Sen var ya, nasıl iyi tanıyorsun beni.
E demeyeceksin mi?
Hı-hı. Sürpriz.
Ha sahi şu ilaçların var değil mi? Senin bunlar. Aa, ben bunu niye götürmedim konağa giderken? Başına bir şey gelmesin bunların, götüreyim. Amanın başına bir şey gelmesin derken senin yadigar yok hanımım.
Ay Sultan telaş etme Allah aşkına.
Aa, vallahi yok yeminle bak.
Ben aldım ayol.
<laughs> İyi çok şükür. Ver onu da onu da götüreyim ver.
Veremem ki. Yok.
Niye?
Layık olanın parmağına takılmaya gitti.
Nasıl yani?
Bu gece için biletlerimizi ayırttım.
Biraz fevri karar vermedin mi kızım? Daha nereye gideceğiz? Gidince nerede kalacağız? Onları bile düşünmedik. Hem bu acelemiz ne onu da anlamış değilim.
Böyle olması gerekiyordu ablacığım. Neyse. Ben nakliyecileri aradım. Haber verdim. Birazdan gelip eşyaları alacaklar, konağa götürecekler.
Böyle kaçar gibi gidince huzuru bulacak mısın? Bak hala yüzün gülmüyor.
Ben herkes için en doğru olanı yapmaya çalışıyorum. Neyse. Ben gidip biletleri alayım.
Birden gidince merak ettim. Telefonunu açmadın. O yüzden eve geldim.
Ben de kahve almıştım. Yanına geliyordum ama Havva ile konuşuyordunuz. Rahatsız etmek istemedim. Yusuf, ben eve gelince düşündüm. Bence sen Havva ile barışmanın yolunu bulmalısın. Sizin için en iyisi budur belki. Seni merak etmiş. Peşinden gelmiş.
Sen düşünme şimdi bunları. Ben düşünmek istemiyorum çünkü.
Ama Yusuf, şimdi sinirlisin. Peki sakinleşince?
Bade. Ben ne istediğimi biliyorum. Onunla bizim yollarımız ayrıldı zaten. Onu düşündükçe, yüzünü gördükçe yaptıkları aklıma geliyor. O yüzden bunları unutmak istiyorum ben. Hem bunları söylemeye gelmedim ben buraya. Sokak ortasında konuşmayalım. Akşam bir yemek yiyelim birlikte.
Yok, olmaz. Yani çok yoruldun. Bence bugün sen iyi, güzel bir dinlen.
Yemekte dinlenirim ben. Akşam alırım seni.
Tamam.
Buyurun Bade Hanım.
Şirkette misin baba?
Evet. Neden sordun?
Seninle çok önemli bir şey konuşacağım. Hemen geliyorum.
İyi. Gel bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.